Mevlana bir aşk çağlayanıdır. Onun aşkını nasıl bileceksin? Aşk üç harftir. Ayın ibadettir. Şın şükürdür. Kaf kanaattir. Mesnevi'nin o ilk iki beytini anlayan dahi ne demek istediğini anlar. Dinle neyden çün hikayet etmede, ayrılıklardan şikayet etmede, çün kamışlıktan kopardılar beni, feryadım zar etti merdüzeni. O ulvi alemden süfli aleme düşüşünün sıkıntılarını yaşıyor. Yeniden ulvi aleme gidişinin hazırlıklarını yapıyor. Ney deyince ney anlama. Sen leylek kargaya konuşunca leylek kargayla konuşur mu zannediyorsun ey kardeş? Bunlar Mesnevi'den bir beyit anlamayan adamlar. Men bendeyi Kur'anem eğer can darem, men hakirehi Muhammed muhtarem. Ben Kur'an'ın kölesiyim. Ben Muhammed Aleyhisselam'ın ayağını tozuyum. Onun sözü işte bu. Musiki, müzik, ney, def, dümbelekle oraya varılmaz. Hazreti Mevlana'ya geldi birisi. Şeyhim dedi, müzik, musiki bana cennet kapısının sesi gibi geliyor. Öyledir evladım dedi. Ama açılırken çıkardığı ses değil, kapanırken çıkardığı sestir.